Merhaba Egenet T V izleyicileri. Sinemacı Kardeşler Sin-Ka Yapım'ın şu an e, hayata geçirdikleri Gecenin Rengi filminin e, afişinin önündeyiz. E, yakında e, hatta bugünden sonra yarın e, fragmanı yayına girecek. Siz izleyicilerle paylaşılacak. E, şimdi e, sinemacı kardeşler Metin Uçaroğlu ve Nedim Uçaroğlu kardeşleri afişin önüne alıyorum. Onlarla kısa bir söyleşi yapacağım. Evet Nedim Hocam, Gecenin Rengi filminin afişinin önündeyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, filmimiz ne zaman seyirciyle buluşacak?
Filmimiz şu an e, görüşmeler halindeyiz. Şu an filmin ne zaman, nerede, nasıl yayınlanacağı konusunda herhangi bir bilgi verecek durumda değiliz. Çünkü görüşmelerimiz devam ediyor. E, Allah'ın izniyle birkaç gün içerisinde o da netleştiğinde inşallah buradan sevgili e, dostlarımıza e, buradan inşallah e, hepsine söylüyorum.
Eyvallah. Bildiğim kadarıyla fragmanı da hazır. Onu e, sosyal medya platformlarında yayınlanacak. O, o ne zaman yayına girecek hocam?
Şu an filmimiz de fragmanımız da hazır. Fragmanı da Allah'ın izniyle birkaç gün içerisinde yayınlamayı düşünüyoruz.
Hemen Metin hocama uzatıyorum.
E, merhabalar. E, öncelikle Egenet T V seyircilerine e, selam diyorum. E, onların nezdinde sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun. E, filmimizin dediği gibi abimin filmimizin tamamen e, detaylarıyla birlikte, ince ayarlarıyla birlikte bitirdik. E, şu anda e, yayınlayabilmemiz için birkaç yerle görüşme durumundayız. Tarihin net olmamasıyla birlikte ama çok yakında e, vizyona gireceğinin haberini verebiliriz. E, fragman hakkında gelecek, e, söyleyecek bir şey olursa e, işin açıkçası net olarak tarih ve saati de abimle biraz önce görüştüğümüzde böyle bir karar aldık. E, fragmanımız ayın, bu ayın yirmi dördü yani yirmi dört on iki iki bin yirmi iki tarihinde, yani yarın cumartesi saat öğlenleyin tam on üçte e, fragmanımız yayında olacaktır. Kendi e, sosyal medya e, aracılığıyla e, paylaşacağız. E, burada da sizlere ve e, bizi sevenlere, Sin-Ka Yapımı sevenlere e, bol paylaşım ve beğeni e, atmalarını rica ediyoruz. E, çok yakında zaten bu filmimizin genel bir e, oyuncu arkadaşlarla genel bir basın toplantısı yapacağız. E, o zaman da e, oyuncu arkadaşlar da bir şeyler konuşacaklar diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Abimin eklemek istediği bir şey varsa e, kendisine bırakıyorum mikrofonu.
Ben bir şey eklemek istiyorum. E, fragmanımız e, YouTube kanalımız olan Sin-Ka Yapım'dan herkes izleyebilir. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Eyvallah. Ee, seyirciyle buluşma öncesi bir de gala düşünüyorsunuz herhalde.
Şimdi, şimdi zaten bizim şey oldu artık bu gala.
Evet.
Bir film bittikten sonra yayına girmeden önce mutlaka bir gala yapma gibi bir şeyimiz, alışkan, alışkanlığımız,
Gelenek zaten gala.
Evet, öyle de olması gerekiyor.
geleneğimiz oldu işin açıkçası.
Aynen, aynen.
Galamızı düşünüyoruz. Evet, e, galamız da şu anda dediğimiz gibi filmle birlikte birçok yerle görüşmek durumundayız ama gel gelelim ki bazen kriterlerimiz var tabii o gala yapabilmemiz için. Orada bir anlaşmaya varmak üzereyiz. Onu da en kısa zamanda sizin kameranın karşısına geçip sizin kanalınızla e, haberini vereceğiz diye düşünüyorum.
Yani galanın günü ve saati belli olduğu zaman e, sizin aracılığınızla tekrar duyuracağız inşallah.
Eyvallah.
Ama çok güzel bir gala olacağını şimdiden e, habercisini e, verelim.
İnşallah, evet.
Eyvallah.
Fragmanımızı da ayrıca Egenet T V YouTube kanalından da rahatlıkla izleyebilirsiniz.
İzleyebilir ve bol bol paylaşabilirsiniz.
Evet.
En büyük katkınız seyirci olarak görüşlerinizi, e, duygularınızı, eleştirilerinizi, olumlu olumsuz eleştirilerinizi yazın, paylaşın ki biz de en azından bir dahaki çalışmalarımıza daha da e, hatasız bir şekilde siz sevgili seyircilerimizin karşısına çıkabilelim.
Yorum yazabilirler. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonraki projelerinizle ilgili e, var mı önümüzde e, hayata geçirmek istediğiniz?
Olmaz mı?
Çünkü siz e, bayağı bir üretken e, yapımcı arkadaşlarsınız.
Evet.
Onu da seyircilerle paylaşırsanız.
Onu aslında biz sürpriz yapmayı düşünüyorduk ama o, hadi sürprizi abim açıklasın. E, ipucu vermeden fazla yeni
Ben <laughs>
Eyvallah.
projemiz hakkında bir şeyler söyleyebilir.
yani yeni projemiz elbette var. Çünkü bizler e, bir filmi bitirmeden ikinci projeye başlayan insanlarız. Çünkü bu işin sevdalısı, bu işin e, nasıl söyleyeyim, aşığıyız açıkçası. Bu iş bizim hoşumuza gidiyor, seviyoruz. Sanat yapmayı seviyoruz, sanatla uğraşmayı seviyoruz. Size şu an verebileceğim e, tek şey, önümüzdeki projenin adı Sınır. Sadece bu kadarla yetiniyorum şu an.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben akılda kalsın diye e, son bir şey söylemek istiyorum. Yarın fragmanımız yirmi dört on iki, yani yarın cumartesi yirmi dört on iki saat on üçte e, fragmanımız sosyal medyada e, yayınlanacaktır ve aynı zamanda Egenet T V'de e, yayınlanacaktır. Orada da bol paylaşım, eleştiri ve duygularınızı belirtmenizi rica ediyoruz.
Evet.
Bol seyirler şimdiden.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı günler diliyorum.
Görüşmek üzere.